Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dolu Kadehi Ters Tut konserine gidiyoruz. Bu benim ikinci Dolu Kadehi Ters Tut konserim olacak. Yine aynı yerde gideceğim. Geçen sene İstanbul Festivali'ne gitmiştim. Bu sene İstanbul Festivali'ne gidiyorum. O yüzden çok mutluyum. Hala biletimi almadım. Geçen sene sahne önü almıştım. Yine sahne önümü alsam diye kararsızım. Ben hazırlandım bu arada. Makyajımı falan yaptım. Çünkü kameramın şarjının makyajımı yaparken azalmasını istemedim. Size orayı gösterirken şarjımı kullanmak istedim. Makyajım nasıl olmuş sizce? Fardan eyeliner yapmalı mıyım? Küpe takayım. Arkadaşlar ben hazır değilmişim ya. Hemen hazır olup videoyu bir daha başlatacağım. Kameramı da çantama koyayım ki kameramı unutmayayım. Numaralı gözlüğümü de alacağım çünkü ben göremiyorum. Arkadaşlar bu heyecanı, bu paniği kameramı ben evde unuttum. Kameramı evde unuttum ve kameramı nasıl evde unuttuğumu anlatacağım. Kapıdan çıkarken nedense çoraplarımı çekmeye karar verdim. Çünkü çoraplarım Rick and Morty. Onun için kamerayı çıkarttım ama sonra ayakkabıyı giyip kaygısızca asansöre binip aşağı inip arabaya bindim. Ama makyajım güzel oldu. Şimdi şöyle, ben bugün en son yemeği galiba saat 2'de yedim. Ve ben yemek <laughs> yemeyince mal oluyorum. Yani videoyu ben ne kadar Dolu Kadehi Ters Tut konserine gidiyoruz diye açsam da biz Can Ozan ve Dolu Kadehi Ters Tut konserine gidiyoruz. Hala bilet almadık. Bileti bir alayım bir zahmet. Ben dolandırılmaya o kadar açık bir insanım ki şimdi İstanbul Fest bilet yazacağım ve ilk çıkandan alacağım. Bu şekil. Bu konsere 3 yıl önce ilk gittiğimde 25 liraydı. Şu an o 300 lira olmuş. Allah'ım inşallah dolandırılmaz. 2 saniye içinde ödeme sayfasına gideceğiz. O kadar rahat ki araba kullanmamak. Ben şimdi birazcık Dolu Kadehi Ters Tut müziği dinleyip keyfime bakacağım. Reis de trafikte boğuşacak. Tamam, geri git yani. Git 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 git. Git git git. Git git git. Git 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 git. Git.
Arkadaşlar hangi şarkıda çıkacak? Ben Maden diyorum. Maden olabilir, Beyler olabilir. Aldattım olmaz.
Sabah şerif.
Neyse, belki de eline gibi bir değse, gerisi var hoşuna giderse, sonrası için de ara dilersen.
Yok yok.
Hoş bulduk.
Şimdi kim geldi biliyor musun?
Can Ozan.
Az önce konseri olan adam geri geldi.
Nasıl gidiyor?
O kadarını da biliyorum. Hadi.
Görüşmeyeli ne yaptın?
Hani bu şarkı daha çıkmamış ya, telif yer miyim acaba?
Biraz heyecanlıyım.
Yok.
Sormadım nasılım, nerelerdeyim?
<laughs>
Unutmayı denedim ama olmuyor. Söküp alsınlar kalbimde hayal kaldı. Yarına umudum yok. Biter yine gözlerim. Büyümem lazımdı, bilemem nasıl. Çocuk gördüm. Kaderi hepimiz tanıyorduk. Dediler eskiden daha zordu. İçecek iki damlası yokmuş. Komşular, hırsızlar, gündüzleri sordular. Komşular.
Nasıl düzelmeyeceğiz ki? Şöyle bir kendinizi görseniz buradan siz de derdiniz düzeleceğiz kesin diye.
Hep geçen sene söylediği gibi söylüyor. Böyle giderse annemiz babamız yok deriz de renkli fiyonklardan fırlatacak.
Bağda korkusu, abi yargısı, mahalle baskısı, komşunun gözü, ebesine. Kimseyi takmadan yaşamak varken. Dün gece gördüm, hayatım, haklıyım senin arkandan. Çekiştim atlarım. Şimdi güneş, yanıma basma de. Dün gece gördüm.
Ananas gibi
Gibi ama daha çok avokado gibi. Elbet unutursun. Arkadaşlar kolyeme bakın. Kolyem çok güzel değil mi? Kolyem bana hediye geldi. 30 saniye önce.
Ben verdim.
Bakın şimdi size ne göstereceğim.
Şimdi birden verin.
Dın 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 dın. Ne oldu? Çok sevdim. Timur'u çok sevmiyorum. En sevdiğim karakter tabii ki Bahar. İkinci Evren, üçüncü Çağla. Bu benim en sevdiğim çakmak oldu.
Oo.
Hep bunu kullanacağım bundan sonra. Çakmak kullanmıyorum. Sigara içmiyorum ama tabii ki de baharlı bir çakmak kullanmak isterim yani.
Senin koleksiyonun var kız.
Annem bozdu. Ne de olsa koskoca genel cerrahım çakmağım çok iyi bence. 40 liraydı. Değdi mi? Değdi. Çakmak çok iyi oldu. Hadi gel. Mesela baharlı çakmak görsem kendimden geçebilirdim. Demet Evgar'lı yani. İyi ki görmedim. Allah'ın bir bildiği var.
İyi ki.
Mesela ben şöyle yolda yürüyorum. Demet Evgar'ı görsem şöyle bakarım. Bana soda aldı. Benim midem ağrıyor ama sadece kendisi içiyor. Dediğimi duymadı herhalde. Cüzdanını kaybetti.
Önünde at. Evet, cüzdanımı kaybettim. Çünkü
Buralara koymayacağım.
hayır, sahibi.
İşte evdeyim. Şarjım 30 kalmış. Makyajımı çıkartacağız. Kameramı unuttum. Çorapları göstereceğim. Mortili, salatalık rikli çorap. Evet. Bütün tantana bunun için. Bugün mesela insanlar sahneye bakıyor ne kadar güzel diye düşünüyorlardı. Ben sahneye bakıp tasarım hakkında düşünüyordum. Diyordum bunu nasıl tasarlamış, niye böyle tasarlamış, burada hep yuvarlaklar var, iki tane kare koymuş. Bu bulut değil, bu üç tane yarım yuvarlağın birleşimi falan diye garip garip şeyler düşünüyordum. Dolu Kadehi Ters Tut'un sahne performansı çok güzel. Gideyim mi gitmeyeyim mi diye kararsız kalıyorsanız kesinlikle gitmelisiniz. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Sesim vallahi çünkü siz de gitmek istediğiniz her grubun konserine gidersiniz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve eğlenin. Hayatınızı yaşayın kardeşler.